Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Gaziemir'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri My House Cafe'nin konuğuyuz ve yanımızda işletme sahiplerimiz Canan Hanım ve Mustafa Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, bizlerdeyiz. Mustafa Bey merhabalar, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim efendim, bizlerdeyiz. Canan Hanım, ben hizmetleriniz ve sektörünüzle ilgili bilgiler almadan önce değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum.
Buyurun.
Canan Hanım kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verirsiniz efendim?
Aslen Eskişehir'de olmakla beraber İzmir'de doğup büyüdük ve kardeşimle birlikte 2000 yılından beri yaklaşık 14 yıldır bu sektörde hizmet veriyoruz. Ben gıda mühendisliği eğitimi aldım. Fakat ikimiz de ticaret yapan bir aileden gelmememize karşın hizmet sektörünü çok sevdik. Bir adımla başladık ve o adım bizi bugüne taşıdı. Bunun için de şükrediyoruz.
Gayet başarılı da devam ettiriyorsunuz.
Mutlulukla, elimizden geldiğince.
Mustafa Bey, biraz da sizi tanıtabilir miyiz değerli izleyicilerimize?
Ben de turizm rehberliği eğitimi aldıktan sonra 2000 yılında birlikte, kız kardeşimle birlikte sevdiğimiz bir işi yapmak uğruna yola çıktık ve bugünlere geldik. 14 yıldır birlikte hem ortaklığımızı devam ettiriyoruz hem güzel işler yapmaktayız. En önemlisi işimizi çok severek yapıyoruz. İnsanları çok seviyoruz. Ve gelen insanlar bizim müşterilerimiz değil misafirlerimiz olarak görüyoruz her zaman.
Son derece başarılı olarak devam ettiğinizi söyleyebilirim.
Teşekkürler, teşekkürler.
Şimdi Canan Hanım, toplamda burası kaç metrekarelik bir alandır efendim?
My House Cafe 500 metrekare bir alana kurulmuştur. Yaklaşık 200 kişiyi aynı anda ağırlama kapasitemiz var. Çok güzel doğum günü partileri, özel yemekler, kutlama yemekleri yapma kapasitesine sahibiz. Bu şekilde.
200 kişi çok ciddi bir sayı. 200 kişi aynı anda hizmet vermek için uzman bir de kadro gerekli.
Evet, evet.
Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Kesinlikle. Yaklaşık olmakla birlikte, dönemsel olarak değişmekle birlikte 25-30 arası uzman ekibimiz bulunmakta.
25-30 arası uzun yıllar bu işte çalışmış profesyonel arkadaşlarımızdan oluşan bir ekibe sahibiz.
Aynen, aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Ancak taleplerin yoğun olması durumunda kadroyu genişletme imkanları da sahibiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi efendim size gelen değerli konuklarınız genelde nerelerden gelirler? Nerelerden size talep çıkar efendim?
Çok şaşırtıcı bir biçimde İzmir'in çok merkezden uzak bir noktasında Gaziemir'de hizmet vermemize karşın sadece My House Cafe'de bulunmak adına İzmir'in her yerinden müşterilerimiz, misafirlerimiz bizi ziyaret etmekte ve sıklıkla My House gerçekten ikinci adres olmak, hatta işimiz, evimiz ve üçüncü mekanımız olarak kafe olsun diye hayalimiz olarak yola çıktığımız bir yerdi. Ve o hayali buraya gelen misafirlerimizle gerçekleştirdik. Biz bunu söylememize karşın burası bizim ikinci evimiz Cümlesini misafirlerimizden duymak bizim için büyük bir mutluluk.
Şimdi ısrarla her ikinizin de kullandığı bir şeye dikkat ediyorum.
İzmir'in her yerinden.
Misafirlerimiz, misafirlerimiz asla müşteri demedik.
Aynen.
Ve buradaki davranışlarınız ve misafirlerinizi gerçekten ağırlamak adına yaptıklarınız, ben bunda da kanaat getiriyorum ki siz gerçekten buradakilere misafir edasıyla yaklaşıyorsunuz ve onlarla birlikte olmaktan son derece keyif alıyorsunuz. Efendim bize zaman ayırdığınız çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir Gaziemir'den sektörünün en iyilerinden biri My House Cafe'den sizlere seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.